Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hayvanat bahçesine devam ediyoruz. Arkadaşlar bu bölümde yeni hayvanlar bulacağım. Başka mesela olan hayvanlarımızdan da bulacağım. Bir de arkadaşlar oyunda herhalde bayağıdır video çekemiyordum. Tabletim bozuktu diye. Tabletim su dökülmüştü. O yüzden şimdi video çekiyorum. Arkadaşlar kova yapmaya çalışacağım. Hatırlıyorsunuz hatta önceki bölümde elmas bulduydum. Ama oraları çekemediydim herhalde ya. Tam hatırlamıyorum. Bunları falan almıştık hatta maden inip. Bugünkü bölümümüzde de demirleri ısıtıp kova yapacağım. Demirleri ısıtıp kova yaptıktan sonra da o kovayla balıklar alacağım arkadaşlar. Balıklar da yapıp besleniyormuş. Bazıları kovayı anlıyormuş. Ben bilmiyordum. Bugünkü bölümümüzde bunları yapacağız. Arkadaşlar yarın da video gelemeyebilir. Ama atacağım. Atmaya çalışacağım. Arkadaşlar yarınki videomda da belki ne yapacağım? Yarınki videomda belki Skyblock çekebilirim. Skyblock map'ini ayarladım. Bugün aslında Skyblock çekecektim. Vazgeçtim. Ayarladım ama. Hayvanat bahçesine devam edelim. Bundan sonrakinde Skyblock çekeceğim. Skyblock serisi de yapacağım. Şimdi şu hayvanı evcilleştireceğim. Gelirse tabii. 2 saat bekleyeceğim.
Yetişirsem yapacağım da yetişemiyorum. Kuş alamadım ya. Arkadaşlar tam alıyor gibi oluyor ama alamıyorum. Daha demin tam aldıydım. Benim Minecraft'ta en sevmediğim şey Creeper'lar. Çok fazla oynarken Creeper'lar evimi patlattı. Bugünkü bölümde değil de sonraki bölümde bir yeri patlatarak çok güzel bir ev yapmaya çalışacağım. Yeraltı evi. Bundan sonraki bölümde değil de sonraki bölümde, yani bir daha attığımda. Şunu bir yakalasam. Arkadaşlar öyle video atacağım. Ya yakalamıştım. Biz başka bir hayvan bulalım. Yoksa olmayacak. Yakalayamıyoruz. Biz kova yapmak için taş arıyorduk. Taşı bulduk. Şimdi taş kazmayla taş kazacağım. Taşları kazdıktan sonra da geri eve döneceğim. Arkadaşlar taş yapılardan fırın yapacağım. Fırından da şey yapıp sonra balıklar yapacağım. Balıklara akvaryum yapacağım. Ama çok güzel olacak. Arkadaşlar ben taş kırarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Ve tamam. Arkadaşlar bu madene girmiştik. Bu madende altınları kazamamıştık. Çünkü demir bulamamıştık. Şimdi demir kazmamız da varken altınları kazıyacağım. Bundan önceki bölümde demine ben burada da bir tane elmas bulduydum.
Bu elmas hala kaldı. Arkadaşlar belki bir ara Minecraft'ta yeni başlayanların yapmaması için yapmaması gerek yanlış yaptıkları şeyler diye videoda paylaşırım. Çok fazla demirim var. Arkadaşlar bir de videolarımı da artık bazenleri şeyde yapacağım. Video çekerken. Sesim az geldiği için artık sesim az gelmeyecek. Arkadaşlar benim tabletim tamirci aslında geleli oldu. Video çekecek zamanım olmadı bir de. Ne yapacağım? Bir arada TNT'lerden şey yapacağımız için şunu da öldüreceğim. Artık çok geç. Arkadaşlar Skyblock gibi çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da söyleyin. Onları da çekeceğim. Arkadaşlar taş buldum. O yüzden şimdi şeyleri ısıtacağım. Demirleri. Arkadaşlar demirden piştikten sonra da tüm balıkları kovaya alabileceğim balıkları alacağım. Bir arada ev yapacağız arkadaşlar. Çünkü evim yok.
Öncelikle bir diğer odunları benim şey yapmam gerekiyor. 3 tane pişer mi? Pişer arkadaşlar. 9 tane de. Arkadaşlar su kaplumbağaları falan gelmişti ya küçük. O su kaplumbağalarını da kovaya alabiliyoruz. Modla. Bir de başka istediğiniz modla yapmam gereken şey, istediğiniz şeyler varsa onları da yorumlarda yazın. Arkadaşlar şimdi pişmiştir. Tam 3 demir pişmiş. 4 oldu. Şimdi arkadaşlar demirlerden bir kova yapacağım. O kovadan sonra da şey yapacağım. Demirlerden değil de balık alacağım. Balık arıyorum şu anda. Bu alınmıyor mu? Yok, bu alınanlardan değil. Bu dur. Aha, su kaplumbağası bu alınıyor. Arkadaşlar sonradan da şey yapacağım. Videoyu kapatırım diye düşünüyorum. Ah, tutamadım. Arkadaşlar tam tutuyordum ama kaçtı. Arkadaşlar belki bugün bir tane balık yakalayabiliriz sadece. Ben bu balıkları yakalamayı çok istiyorum ama yakalayamıyorum. Arkadaşlar bu balıkları da yakalamaya çalışıyorum da bazıları yakalayamıyorum. Yakalamak çok zor.
Arkadaşlar, videoyu şimdi durduracağım. Arkadaşlar, ben yanlış biliyormuşum. Ben bundan önce oynadığımda bir tane mod yüklediydim. O yüzden olmuş demek ki. Bir dahaki videomda görüşürüz.